Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bir ikinci bin kupa yapacağız yeniden. Evet, karşıya güçlü karakterler geldi. Ama biz de güçsüzüz. Gel bakalım Crow. Arkadaşlar, sessiz konuşmam gerekiyor. Evet, Edgar'ı öldürdük arkadaşlar. Arkadaşlar, Kenji'nin hiper şarjını kullanacağım birazdan. Şu an o anı bekleyeceğim. O gün geldi, dünya artık benim. Gel gel gel. Gel Crow. Onları öldüremeyeceksin. Yusuf B S T V çıktı ya. Davet edecektim. Nasıl kaldı? Için. Arkadaşlar, benim bir tane videom var. Orada yüzümü görmüş olabilirsiniz ama e, size sette de video atacağım. Biz sette gideceğiz saat on üçte. Şey yapacağız. Ben oradan hızlıca video paylaşacağım size.
Oğlum lan lan lan. Hadi la. Üçü de değiştiremedim ya. Jesus Sarva. Life is in the sky. Jesus Sarva. Life is the sky. Hayır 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 hayır. Byron beni iyileştir, beni iyileştir. Beni iyileştir. Şu an annem de geliyor olabilir. Ne? Efendim? Anne video çekiyorum. He, beleşçiler öldü. <laughs> Kolaydı. Şu an yirmi bir kupaya ihtiyacım var. Oğlum ya, hesap gümüş Kenji çok istiyor. Özellikle sabahtan Kenji'yi acayip istiyorum. Ama neyse, elimizde olana şükür edelim. Oğlum Ruffs bu ne? Çok güçlü lan. Ruffs'ın mermisi öyle bir sekiyor ki. Oğlum ne yapmışlar lan? Haritayı dolaştı Ruffs'ın mermileri. Bunu demiyorum bunu. Şu köpeği işi. Köpüşü. Edgar. Beni öldüremeyeceksin. Öldüremeyecek. Ama bu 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 Abo ultim de oldu ama bir şey olmaz. Aga ya.
Şu an çok zor. İşimiz. Anne, Setneye saat ikide mi gidecektik? Tamam. Arkadaşlar sabah çekiyorum bu videoyu. Şu an oğlum lan. Oğlum, hayır hayır. O elmaslar sizin değil bizim. Ya Cordelius'un. Cordelius bence üçlü ateş etmeliydi. Wasabi gücünde. Ya öldüm. Öldüm. <gasps> sekiz can bir can olsaydı şaşardım zaten. Aa, ama yeter ya.
Telefonum orada mı?
Yok. Ay ya. Yok arkadaş yok. Oğlum bu takım ne ya? Biri zehirliyor, biri yaklaştırmıyor, biri daha zehirliyor. Atlasana Kuro. Ya bir şey, kötü bir şey diyeceğim, ağzımdan kaçacak. Ya Byron. Of, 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 of. Cim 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 cu cam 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 cam. Cu cam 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 cu cam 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 cam. Cam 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 cam. Cam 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 cu cam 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 cam. Tabi cam cam tabi cam cam tabi cam. Cu cam dan ganari cu kat tak katari tak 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 tak.
Karşıya bul. Aha. Luigi merhaba. Ben Super Mario. Tabii Mario, Mario, Mario. Luigi gel gel gel. Gel Luigi gel. Babana gel. Gel Luigi. Luigi gel babana gel. Gel babana gel. Bul atlasana. <coughs> Gel babana gel. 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 Dun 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 dun. Dun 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 dun. Du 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 du. Du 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 du. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Piu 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 piu. Ooh. Piu piu. Piu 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 piu. Wasabi güçlendirmesi var ama ona rağmen ölüyor lan. Güçlüyüm lan tabii. Dun dun dun. Dun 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 dun. Du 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 dun dun dun. Du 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 dun. Çekişmeli bir maç. Severim. Ya gerçek değilsin lan oğlum ya. O sırada gerçek çıkınca ben... Gerçek değil çünkü orasında orta çizgi var imparatorun.
Ama şimdi hiç şansınız yok. Ultim daldı. Eller havaya. Eller havaya, eller havaya, eller havaya. Ne ne? İ i i i. Edgar'cım. Ne haber? Hayır ya, hiper şarj ultiye basmalıydım. Oğlum ya. Gerçek imparator mu şimdi anlarız. Lan anladım lan. Değil değil. Niye kandırıyorsun lan insanları imparatoriyete diye? Hı? Hı? Karşıya Mortis geldi. Ah ah, beni tanımamış. Tüm Mortis oyuncuları beni tanımamış. Kim olduğumu biliyor musun lan sen benim? Lan sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Biliyor musun? Şimdi bekle sen, bekle, ben öldürmeye geliyorum. Lan oğlum, bu nasıl Mortis oyuncusu, çok güçlü. Ya oğlum. Oğlum beni çıldırtma.
Gel lan buraya ağlak. Ya eşhedü en la illallah. Muhammeden Resulullah. Dua okutturdu bana. Ya arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Yoksa ben çıldıracağım. Görüşürüz.